İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Ya, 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 yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bassan gaza. İş, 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 işimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bassan gaza. Başlıyoruz bebek biz welcome to party. Yumruklar ışıktan hızlıydı hani. Sağ sol aynen like Gökhan Saki. Hayırdır bebeler oldunuz panik. Buralar böyle silahlar hobi. Fark etmez mesafe her yerden Kobe. Değerime var denk sade bitcoin. Vallahi yakışır bir tane rolü. Eh kekere at ol kendini germe. Varsa yürek bana hakkımı verme. Yolum diken bak peşin söyleyeyim. Ayağını seviyorsan boş yere gelme. Vur patlasın çal oynasın. İşimiz daha çok paydos olmasın. Kankaların sana dememiştir, ben sana söyleyeyim tam bir kolpasın. Eller boş beller dolu. Yazarım ben bitmez konu. Gebze getto cidden sorun. İki metre tabut herkesin sonu. Elle maske gözde gözlük yazıyorum pat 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 kafa sözlük. İniş ve çıkış yok hep bu dümdüz. Bizle mi kapışacaksın yer mi birlik? Doğru yanlış her şeyden endik. Kendimiz yok ama herkes efendi. Bu yarış koş pişler bilendi. Zor yol çok ama bizler direndik. Diyemem ben size kanka manka. Hatunu ses fena sanki manga. Rap benim için oyun sanki FIFA. İnin lan aşağı tatbikat var. Viski vodka bir de Red Bull. İçtim içtim oldum sanki Deadpool. Bahane arama kovala keş bul. Yok ki şansın yapacaksın işte mecbur. Duyanlar diyor ki bu neyin nesi? Hep prime dönemim sanarsın Messi. Kapışma benimle ederim rezil. Bitirip işini atarım kesin. Her şey orijinal. Aynen. Paketler çıktı torpiden. Aynen. Yapıyorum ben bu sporu. Vallahi. Gece gece uçtuk harbiden. Aynen. Her şey orijinal. Aynen. Paketler çıktı torpiden. Aynen. Yapıyorum ben bu sporu. Vallahi. Gece gece uçtuk harbiden. Aynen. İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Ya, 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 yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bassan gaza. İş, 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 işimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bassan gaza.